on dört Mayıs'ta gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinin ardından ikinci tura kalan Cumhurbaşkanlığı seçimleri dün itibariyle sona erdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan on üçüncü dönem Cumhurbaşkanı oldu ve güven tazeledi diyebiliriz. Peki Erdoğan ilk turda Sivas'ta yüzde kaç oy oranına sahipti? yüzde altmış dokuz nokta kırk oy oranına sahipken ikinci turda oyunu yüzde yetmiş üç nokta dokuza çıkardı. Kemal Kılıçdaroğlu ise yüzde yirmi dört nokta yirmi beş oy oranından yirmi altı nokta doksan bir oy oranına çıkardı. Dünkü zaferden sonra Sivas'ta adeta bir bayram havası yaşandı. Tarihi kent meydanında binlerce insan bu tarihi anı coşkuyla kutladı.
Evet, öncelikle seçimimiz e, Sivas'ımız için, milletimiz için, tüm dünya için, tüm dünya mazlumları için hayırlı uğurlu olsun. E, elbette ki zor bir süreçti. İki, ikinci tura kaldığı bir seçim ilk defa yaşandı Türkiye'de. E, fakat biz sonuçtan, sonucun böyle güzel geleceğinden emindik. Buna inanıyorduk. Çünkü Cumhurbaşkanımıza olan sevgi, Cumhurbaşkanımıza olan güven hakikaten e, sahada her zaman hissettiğimiz bir durumdu. Özellikle biz e, bunun Cumhurbaşkanımıza güvenin milletimizdeki tezahürünü görmüş olduk aslında bu seçim sürecinde. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan iki bin bir yılında başladığı günden bugüne kadar hiçbir zaman çizgisini bozmadı. Her zaman derdi milleti oldu. Milletimiz de bunun farkındaydı. Milletin bu kadar gönlüne giren bir lider herhalde e, çok nadir gelir dünyaya ve Türkiye'ye. Milletimiz de bunun farkındaydı. Bunun cevabını da sandıklarda verdi. Onun oluşturduğu güven sayesinde oldu bu diye düşünüyoruz. Sevgi ve güven sayesinde ve elbette ki yirmi bir yılda Türkiye'ye yaptığı yatırımlar sayesinde, hizmet sayesinde. Milletimiz şunu gördü. Ülkemiz gerçekten seksen yılda yapılmayan yatırımları son yirmi yılda gördü. Dolayısıyla milletimiz yatırımdan yana oldu, hizmetten yana oldu, güvenden ve istikrardan yana oldu.
Sivas'ımıza Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz günlerde bir ziyarette bulunmuştu. Muhteşem bir miting oldu. Sivas tarihinde olmayan bir mitingdi. E, mitingden ziyade bir e, sevgi seliydi adeta. Dolayısıyla bunun karşılığı zaten sandığa yansıyacaktı. Cumhurbaşkanımız Sivas'ı seviyor, Sivaslılar da Cumhurbaşkanımızı seviyor. İlk onda olmamız da bizim için sürpriz olmadı açıkçası.
Sayın Başkanımızdan, liderimizden onu ilk önce kutluyoruz. Ona saygılar, hürmetler, ellerinden öpüyorum. Çok büyük bir lider. Kendisinden onur ve gurur duyuyoruz.
Kılıçdaroğlu neden kazanamadı peki?
Kılıçdaroğlu neden kazanamadı? Kılıçdaroğlu bir kere ya resmen Y P G, L P G yani bunları karşısına, yanına alarak bir şeyler, yani menfaat çıkar amaçlı bir şeyler kazanmanın peşine girdi ama maalesef kazanamadı.
Sivas Erdoğan'a en çok oy veren on ilin arasına girdi.
Evet, yüzde yetmiş iki oyla
Yani Sivaslılar Erdoğan niye bu kadar seviyor peki?
yani sevilmeyecek lider değil ki. Yani uçaklarımız var, e, petrolümüz var. Yani Türkiye'miz çok zengin.
Neden Erdoğan kazandı sizce?
Ya yapacak adam yok ondan. Bence benim görüşüm o yani.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
P K K ile bile birleşirse olacağı oydu. Ben Kılıçdaroğlu'na P K K'ya oy verir miyim? Bu Sivas ölmüş mü onlara oy verir?
Reis ya, adam yaptı yapacağını. Soğan patates dediler. Patlıcanı alıp evine gittiler.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti sence?
Abi beceremiyor ya. Yapamıyor.
Yani eksikleri nelerdir sence?
Tamam, e, tamamlanmış bir şey yok ki eksik eksiği olsun.
Hı hı.
Biz zaten ezelden beri reisçiyiz ya. Ondan yana sıkıntı yok.
Dün burada bir şenlik havası vardı. Onun hakkında neler söylemek istersin?
Ben de buradaydım. Güzelce eğlendik. Coşkuluydu. Her şey çok güzeldi. Her şey çok güzel olacak.
Ya zaten görünen köy kılavuz istemezdi. Ee, aynen öyle oldu. Halkımız gerekeni yaptı.
Halkımız Erdoğan istediği için biz hep Erdoğancıyız.
He, gereken neyse onu yaptı. Halkımız her zaman e, doğruların ve dürüstlerin yanında oluyor.
Evet.
E, bir de vatanımız, milletimiz için e, bu gerekliydi, bu oldu.
Yani
E, diğerleri de bir dahaki sefere diyelim.
çok şükür elhamdülillah biz memnunuz. Çok şükür, çok şükür.
E, yine bir dahaki sefere daha iyi bir e,
Biz biz teröristlere e, şey vermeyiz, ödül vermeyiz.
Kılıçdaroğlu neden oy, oy kaybediyor sizce? Neden kazanamadı?
yanlış politika uyguluyor, ondan kaybediyor.
Yanlış uygulanıyor, yanlış.
Benim sevgilim değerlidir ya. <laughs> Ne yapıyorsun?